Hepimiz o hissi çok iyi biliyoruz, değil mi? Gün bitiyor, yorgunluktan tükenmişsiniz ama dönüp bakıyorsunuz, ben bugün ne yaptım ki diyorsunuz. Eğer bu size tanıdık geliyorsa harika bir yere geldiniz. Çünkü bugün o zamanım yetmiyor hissini tarihe gömecek sırları konuşacağız. Ama önce en temel soruyu sormamız lazım kendimize, hem de dürüstçe. Sorun gerçekten zamanın az olması mı, yoksa asıl mesele bizim o zamanı nereye harcadığımız mı? İşte bu sorunun cevabı, inanın bana, her şeyi değiştirecek güce sahip. Ah şu cümle. Sanki hepimizin ortak çığlığı gibi. Gün boyu oradan oraya koştur, toplantılar, e-postalar, telefonlar. Sonra akşam oluyor, pil bitmiş ama elle tutulur bir sonuç yok. İşte bu hayal kırıklığı problemin tam da kalbi. Pekala, madem sorun zamanın kendisi değil, o zaman nereye akıp gidiyor bu değerli saatlerimiz? Hadi biraz dedektiflik yapalım ve günümüzü bizden çalan o gizli hırsızları bulalım çünkü mesele kontrolü kaybetmemiz. Düşünsenize, telefonunuzdan gelen o anlamsız bip sesleri, gelen kutunuzda bir dağ gibi yığılmış sonu gelmeyen e-postalar ve tabii ki o bitmek bilmeyen verimsiz toplantılar, bunların hepsi bizim yerimize günümüzü planlıyor. Unutmayın, eğer siz zamanınızı yönetmezseniz zaman sizi yönetir. Kural bu kadar basit. Ve işte geldik bütün bu analizin en önemli aydınlanma anına. Asıl suçlu akıp giden saatler değil. Asıl suçlu oradan oraya zıplayan, bir türlü yerinde durmayan dikkatimiz. Gerçek verimlilik daha çok çalışmakla değil, çalıştığımız o kısacık anlarda neye odaklandığımızla ilgili. Pareto İlkesi der ki, hayatınızdaki büyük sonuçların, yani o %80'lik başarının neredeyse tamamı yaptığınız işlerin küçücük bir kısmından, yani o %20'lik çabadan gelir. Bütün mesele o altın değerindeki %20'yi bulup tüm enerjimizi oraya yönlendirmek. Geri kalanlar sadece gürültü. Bir de Parkinson yasası var. Bu da harika bir tespittir. Bir işe bir hafta süre verirseniz o iş ne hikmetse tam bir haftada biter. Ama aynı işe bir gün süre verirseniz bir bakmışsınız bir günde bitivermiş. Çünkü işler onlara ayırdığımız zamanı doldurmak için bir lastik gibi esner. Bu kural zamanı sıkıştırmanın ne kadar güçlü bir araç olduğunu gösteriyor. Ve son olarak derin çalışma. Sürekli bölündüğümüzde zihnimiz adeta suyun yüzeyinde çırpınıp durur, hiçbir konunun derinine inemez. Ama o kesintisiz, her şeyden koptuğunuz odaklanma anları var ya, işte onlar hem üretkenliğinizi hem de öğrenme hızınızı adeta roketler. Yani bütün bunları bir araya getirdiğimizde vardığımız yer neresi? Mesele takvimdeki boşlukları doldurmak değil. Asıl mesele zihnimizin o değerli odaklanma gücünü nereye yönlendireceğimizi seçmek. Kısacası zaman yönetimi diye bir şey yok, dikkat yönetimi var.
Peki tamam, teori harika. Ama bunu hayatımıza nasıl sokacağız? İşte şimdi işin en keyifli kısmına, yani direksiyona geçme zamanına geldik. Gelin kontrolü geri almamızı sağlayacak 5 tane altın stratejiye birlikte bakalım. Bu 5 adımı bir zincirin halkaları gibi düşünün. Hepsi birbirine bağlı. Sabah ritüelinizle güne niyetle başlayacaksınız. Zaman bloklamayla o niyeti takviminize işleyeceksiniz. Pomodoro ile lazer gibi odaklanacaksınız. Matrix'le neyin gerçekten önemli olduğunu ayıklayacaksınız. Ve akşam kapanışıyla günü temiz bir zihinle bitireceksiniz. İşte bu, reaktif yaşamaktan proaktif yaşamaya geçmenin formülü. Bu matris bir pusula gibi. Her işin eşit olmadığını gösteriyor. Bakın, yap kutusu zaten acil yangınlar, onları söndüreceğiz. Ama asıl hazine sağ üst köşede, planla. Önemli ama acil olmayan işler. İşte geleceğinizi inşa eden şeyler tam olarak orada. Peki ya önemli olmayanlar? Onları ya başkasına devredin ya da acımayın, silin gitsin. Bu neye hayır diyeceğini bilme sanatıdır. Sıradaki tekniğimiz Pomodoro. Çok basit. Bir zamanlayıcı kurun ve 25 dakika boyunca dünya dursa da sadece tek bir işe odaklanın. Telefon yok, e-posta yok, sosyal medya yok. Sadece siz ve yapmanız gereken o tek iş. 25 dakikalık o yoğun koşu bittiğinde ne mi olacak? Beyninize hak ettiği o ödülü vereceksiniz. 5 dakikalık bir mola. Ama sadece 5 dakika. Kalkın, bir kahve alın, esneyin. Bu kısa aralar bir lüks değil. Bir sonraki 25 dakikalık odaklanma seansı için zorunlu bir yakıt ikmali. Elbette her strateji herkes için birebir uymaz. Hayatlarımız farklı. Benim günüm toplantılarla geçiyor diyen bir beyaz yakalıyla vize haftasındayım diyen bir öğrencinin ihtiyaçları aynı değil. O zaman gelin bu prensipleri sizin hayatınıza özel hale getirelim. Mesela bir ofis çalışanıysanız o bir saatlik toplantı gerçekten gerekli mi yoksa iki satırlık bir e-postayla çözülebilir miydi, bunu bir sorgulayın. Eğer öğrenciyseniz şunu aklınızdan çıkarmayın. Ders çalışırken gelen o tek bir bildirim bile beyninizin tekrar odaklanması için 20 dakikanızı çalabilir. Evet, 20 dakika. O telefonu sessize almak size saatler kazandırır. Bütün bu harika bilgileri artık eyleme dökme zamanı geldi. Size basit ama etkisi inanılmaz güçlü bir meydan okumam var. Hazır mısınız? Sadece bir hafta. Evet, topu topu 7 günlük bir deneme. Ve her sabah daha telefonunuza sarılmadan, güne başlamadan önce kendinize ayıracağınız sadece ama sadece 5 dakika ve bu kısacık sürede yapacağınız tek bir şey var. O gün için en önemli, bunu yaparsam günüm kazanılmış sayılır dediğiniz 3 görevi belirleyip bir yere yazmak. Sadece 3. Bu basit eylem gününüzün rotasını belirleyecek ve size müthiş bir netlik kazandıracak. Unutmayın, zaman en adil kaynaktır. Hepimize her gün 24 saat verilir. Farkı yaratan bizim o saatleri nasıl kullandığımızdır. Günün akışına kapılıp gitmek yerine gününüzün mimarı olmayı seçebilirsiniz. Kontrol tamamen sizde.